Herkese selamlar. Beşiktaş haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Resmen renklerine bağladı. Fizik olarak İstanbul'a hazır gelen yıldız futbolcu cumartesi günü Gaziantep deplasmanında forma giyebilecek durumda. Yani bu da tabii Beşiktaşları heyecanlandırıyor hiç kuşkusuz. Yeniden Kaan Ayhan şeklinde bir başka haber daha var gazetede. Hemen okuyalım. Stoper hattı ve orta sahaya birer takviye yapmak isteyen Beşiktaş rotasını yeniden Kaan Ayhan'a çevirdi. Her iki bölgede de görev yapabilen 26 yaşındaki milli futbolcuyu zorunlu satın alma opsiyonuyla kiralamak isteyen Kartal Sassuolo'yla temasa geçmiş. Fulya'da bir bakım çalışması var. Onunla ilgili bir haber var yine. Çalışmaya devam. Süper Lig'in ikinci haftasında Gaziantep Futbol Kulübü ile cumartesi günü deplasmanda karşılaşacak Beşiktaş hazırlıklarını sürdürdü. Siyah beyazlı futbolcuların teknik direktör Sergen Yalçın yönetimindeki antrenmanda ısınma ve istasyon koşularından sonra çeşitli pas çalışmaları yaptığı aktarıldı. Yaklaşık 1,5 saat süren idman taktik çalışmalarıyla tamamlandı. Kartal Gaziantep Futbol Kulübü mesaisine bugün de devam edecek. Beşiktaş'la ilgili transfer haberleri. Yine Batshuayi çılgınlığı şeklinde bir haber var Fanatik gazetesinde. Hemen bakalım detaylara. Kara Kartal'ın yeni golcüsü Michy Batshuayi önceki gece İstanbul'a ayak bastı. Gece yarısını geçmesine rağmen Atatürk Hava Alanı'na Belçikalı futbolcuyu karşılamak için akın eden taraftarlar oyuncuya büyük ilgi gösterdi. Gazete, siyah beyazların İngiltere Premier Lig ekibi Chelsea'den sezon sonuna kadar kiraladığı Michy Batshuayi önceki gece İstanbul'a geldi. Geç saatlerde Atatürk Havaalanı'na inmesine rağmen yüzlerce Beşiktaşlı taraftarın karşıladığı Belçikalı futbolcunun yoğun ilgi karşısında oldukça mutlu olduğu gözlendi. Kartal pozu vererek kendisini karşılamaya gelen futbol severleri selamlayan başarılı futbolcu ardından konaklayacağı otele geçti. Dün sabah saatlerinde sağlık kontrolünden geçirilen yıldız isim kulüple bir yıllık sözleşme imzaladı. Batshuayi Beşiktaş'tan bir yıl için 2,5 milyon pound kazanacak. Kaan operasyonu şeklinde yine bir haber var. Şimdiden transferin şampiyonu olmayı başaran siyah beyazlar A milli stoperi Kaan Ayhan'ı da kartal yapmak için geri sayımda. Kiralama teklifini geri çeviren yönetim 26 yaşındaki stoperi bonservisiyle almak için İtalyan kulübüyle teklif hazırlığında diyor gazete. Beşiktaş gerçekten de transferinde son şampiyon, transferinde şampiyon oldu diyebiliriz.
TRT Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Beşiktaş'tan Sassuolo'ya iki farklı teklif, Kaan Ayhan'da öncelik kiralama. Beşiktaş'ta orta saha, kanat, forvet, bek transferi derken sıra savunma takviyesine geldi. Michy Batshuayi transferleriyle hücum hattını güçlendiren Beşiktaş, defans için arayışlarını sürdürüyor. Siyah beyazlar birçok isimle görüşmeye devam ediyor. Godin ile yüksek maaş yüzünden anlaşma sağlayamayan Beşiktaş, Denswil'i listesinde bulunduruyor. Ancak yabancı sınırı yüzünden sıkıntı çekmek istemeyen yönetim daha önce de temas kurduğu Kaan için yeniden harekete geçti.
Fotomaç'ın haberine göre bonservisi Sassuolo'da bulunan Kaan için kiralama formülü düşünen siyah beyazlar milli futbolcu ve İtalyan kulübüyle görüşmelere başladı. Hatta Kaan'ı bitirme aşamasına getirdi. Milli futbolcu Beşiktaş'a gelmeye sıcak bakıyor. Beşiktaş'ın ilk isteği Kaan'ı kiralamak. Ancak Sassuolo bonservisi vermek istemiyor. Yönetim de bunun üzerine İtalyan ekibine iki farklı teklif götürdü. Siyah beyazlar Kaan için Sassuolo'ya ilk olarak size Adem Ljajic'i bonservisiyle üzerine de 1,5 milyon euro verelim önerisini sundu. Beşiktaş yönetimi bu teklifle ilgili herhangi bir dönüş alamaması üzerine hemen ikinci teklifini de yaptı. Ersin Destanoğlu'nu verelim, siz de bize Kaan artı 2 milyon euro verin. Yönetimin yaptığı bu öneriler üzerine İtalyanlar düşünmek için süre isterken transferin hafta sonuna kadar netleşmesi bekleniyor. Beşiktaş'tan da büyük bomba, eski yıldız geri dönüyor. Sezona Çaykur Rizespor galibiyetiyle başlayan siyah beyazlar bir yandan da transfer çalışmalarını sürdürüyor. Son olarak Batshuayi'yi kadrosuna katan Beşiktaş'ta sürpriz bir isim gündeme geldi. İngiliz basında yer alan haberde Beşiktaş'ın Arsenal forması giyen Muhammed Elneny için devreye girdiği iddia edildi. Arsenal'in Mısırlı futbolcunun yerine yeni bir ismin transfer edilmesi için çalışmalarını sürdürdüğü iddia edildi. Beşiktaş sezon sonunda sözleşme sona erecek futbolcu için de girişimlerini sıklaştırdı. Eğer bu sene olmazsa Muhammed Elneny seneye bedava şekilde Beşiktaş'a gelecek. O özelliği şaşırttı. İşte Beşiktaş'ın yeni transferi Batshuayi'nin bilinmeyenleri. Siyah beyazların son transferi Batshuayi 27 yaşına rağmen hala bir çocuk saflığında yaşamaya devam ediyor. Beşiktaş'ın Chelsea'den kiralık olarak renklerine kattığı Belçikalı forvet, büyük şöhretine rağmen hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden yıldızlardan birisi. Fotomaç'ın haberine göre hırçın santrafor görüntüsünün altında bir çocuk yatıyor. Adeta bir çizgi film sevdalısı. Bu durum kıyafetlerine de yansıyor. En sevdiği çizgi film ise Sünger Bob. Özel hayatının gizliliği içerisinde sürdürmeyi tercih ediyor. Hiçbir kız arkadaşıyla fotoğrafı basına yansımadı ya da kim olduğu bilinmiyor. Bu durum onun için çok önemli. Sosyal medyasından özel hayatına dair bir fotoğraf paylaşmıyor. Müthiş yeteneği nedeniyle kardeşinin de kendisi gibi bir futbolcu olmasını istedi. Ama kardeşi kendisi kadar başarılı olmasa da Anderlecht ve Marsilya maceralarından sonra şu anda Barnsley forması giyiyor. Barcelona'dan Beşiktaş'a Umtiti müjdesi. Stoper arayışlarını sürdüren Beşiktaş'ta teknik direktör Sergen Yalçın'ın listesinde yer alan Samuel Umtiti'den siyah beyazları sevindiren bir haber geldi. Fransız savunma oyuncusunun kadroda düşünmeyen Barcelona'nın Umtiti'ye bir hafta süre verdiği ve bir hafta içinde takımdan ayrılmazsa oyuncunun sözleşmesini feshedeceği öğrenildi.
Ekonomik sorunlarla boğuşan Barcelona'nın 27 yaşındaki futbolcunun yüksek maaşından kurtulmak için böyle bir karar aldığı kaydedildi. İspanya basının haberine göre Beşiktaş, Fransız stoperin maaşının bir bölümünü ödemeyi kabul ederek kiralama teklifi yapmıştı. 31 kez milli takım forması giyen Umtiti, 4 kez de rakip fileleri havalandırmayı başardı. 1.82 boyundaki başarılı futbolcu 2016 yılında Lyon'dan 25 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Beşiktaş'ta genç gurbetçinin peşinde. Transferde orta sahasını Salih Uçan, Mehmet Topal ve Alex Teixeira gibi deneyimli futbolcularla güçlendiren Beşiktaş'ın Schalke'de top koşturan genç yetenek Can Bozdağ'ını kadrosuna katmaya çalıştığı ortaya çıktı. Siyah beyazlar 20 yaşındaki solak futbolcu için Alman kulübüyle resmi görüşmelere başladığı da aktarıldı. Kartal geleceğe yatırım olarak renklerini bağlamayı planladığı Can Bozdağ'ı satın alma opsiyonu ile birlikte bir yıllığına kiralamak istiyor. Almanya'da Bundesliga 2'ye düşen Schalke'nin 2024'e kadar sözleşmesi bulunan yetenekli futbolcuyu kiralamaya sıcak baktığı ve pazarlıkların sürdüğü bildirildi. Kulüplerin sözleşme koşullarında anlaşması halinde Can Bozdağ resmi imzayı atacak. Biraz da Avrupa'dan futbola bakalım. Mbappe PSG'de kalmaya karar verdi. Futbol severler bu sezon Messi, Mbappe, Neymar üçlüsünü bu sezon doya doya izleyebilecek. PSG'nin Fransız yıldızı Mbappe'nin adı bir süredir Real Madrid'le anılıyor. Takımda mutsuz olduğu ve İspanyol devine imza atmak istediği iddia edilen 22 yaşındaki futbolcunun bu yaz Real Madrid'e gitme ihtimali son çıkan haberlerin ardından güçlenmişti. Real Madrid transferi olacağı iddialarına rağmen 22 yaşındaki futbolcu Neymar ve Messi ile kalmaya karar verdi. Fransız yıldız takım arkadaşlarına ve sportif direktör Leonardo bir sezon daha takımda kalacağını bildirdi. PSG ile sözleşmesi 2022 yazında sona erecek Mbappe gelecek yaz takımdan ayrılırsa bonservis ücreti olmadan Fransız ekibine veda edecek. AS'ta yer alan habere göre Cristiano Ronaldo'yu ücretsiz olarak takıma kazandırmak isteyen PSG bu sorunu dert etmiyor. Ronaldo ile elini güçlendireceğini düşünen Paris ekibi Mbappe'nin ücretsiz ayrılışına onay verecek.